Bu dünyada üç şey vardır, sevilir lele, sevilir lele, sevilir. Biri ana, biri baba, yar da var lele, yar da var lele, yar da var. Biri ana, biri baba, yar da var lele, yar da var lele, yar da var. Aney sana, babay ona, yar bana lele, yar bana lele, yar bana. Aney sana, babay ona, yar bana lele, yar bana lele, yar bana. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, birlik ve beraberlik içinde olalım.